Tamam olsun, sonra hatırlarım. Peki Güneş kim? Ee, peki Güneş ne yapıyor bizi? Sonra? Hoş geldik. İyi ki burada bir aradayız. Tamam. Bir şarkı söyleyelim. Yavrularımız belki bizim şarkılarımıza biraz uzaklar ama sonuçta şarkı şarkıdır ya. Hadi bakalım buyurun. Evet. Verin dünyayı gidi koca dünyayı bir hareketlenelim. Sonra sohbet edeceğiz. Ben ondan sonra çocuk çağırmak istiyorum bir iki tane yanıma. Mikrofonda onlarla sohbet etmek istiyorum. Hayallerini duymak istiyorum. Düşüncelerini çocukça anlatımlarını, artık çocuk kalmadı biliyorsunuz. Çocuklar konuştuğu zaman öyle bir dünya doğuyor ki. Hadi bakalım eller de gelsin. Buyurun.
Dünyanın gam içinde, yaşanılmaz gam içinde. Biri gelir, biri gider, dünyanındır gam yüklüsün. Söyle söyle, fani dünya kaç yüklüsün.
Bravo, bravo.
Dünyanın gam içinde yaşanılmaz gam yüklüsün. Söyle söyle, fani dünya kaç kötülüsün.
Demek. Tamam, şöyle yapalım onu. Okula gidiyoruz bir şeyler öğrenmek için, doğru mu? Tamam. Sen burada güzel şeyler öğreniyor musun? Ne olmak istiyorsun Alper?
Subay.
Subay. Çok güzel. Neden?
Ee, bu vatanı Atatürk bizlere miras bıraktı ve ben bu vatanı korumak benim boynumun borcudur diye düşündüğüm için subay olmak istiyorum.
Alkışlayalım mı bunu? Güneş demin sen çiçek verenlerden biri değil miydin?
Evet.
Seni tanıdım Güneş. Bak nasıl tanıdım seni?
Bilmem.
Ay, oy, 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 oy. Peki Güneş, kaç yaşındasın?
Ee, sekize gidiyorum.
Yedi, sekiz.
Ben başka, e, ben şey anlıyorum da başka bir şey. E, toplamaysa.
Them.
Fine, thanks, and you?
Thank you, I'm fine too. How old are you?
Yaşın kaç?
I am
I am nine.
nine. Very good. Playing football? Yes or no?
Yes, I do.
Yes, I do. Very good. Do you like
Sevgili velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz.
Kızlar ten rengine de boyayabilirsiniz göz kısmını.
Vallahi bir şeyler yapacağım. Hayır.
Benim dünya güzelliğim.